Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Dinler şehri Mardin Artuklu'dan sektörün lider firması Cemre Tuhafiye Boncuk Dünyası'ndayız. Yanımızda ise firmamızın sahibi Beyefendi Abdullah İliş bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Abdullah Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun, hoş gelmişsiniz.
Teşekkür ederiz bizi burada konuk ettiğiniz için.
Şeref, şeref verdiniz memleketimize.
Çok sağ olun. Şimdi Dinler şehri Mardin farklı böyle konsept olan, aslında böyle birçok dünya ülkelerinden, Türkiye'den yerli yabancı insanların ziyaret ettiği bir yerdeyiz.
Kesinlikle, kesinlikle, aynen, aynen çok.
Şimdi e, sektörle ilgili bir hikayeniz var. Onu öğrenelim. Kısaca bir de sizi tanıtalım ekranlar başındaki izleyicilerimize. Abdullah İliş kimdir? Sektöre nasıl başladınız?
Abdullah İliş bin dokuz yüz yetmiş bir doğumlu, Mardin doğumlu.
Evet.
Yeşilli e, doğumlu daha doğrusu. E, doksan sekizde bin dokuz yüz, daha doğrusu daha önceden başka farklı sektörde çalışıyorum. bin dokuz yüz doksan sekizde bu işe girdim yavaş yavaş. Boncuk, incik, boncuk işine girerken ipliktir.
Hı hı.
En son bu senedir yün işine de girdim.
Evet. Yani siz bir boncukla başladı bu hikaye.
Ee, boncukla başladım. Aynen boncukla başladım. Şimdi yünle geliştirdik.
Evet. Şimdi mağazada çeşit çeşit kalem kalem bir sürü ürün satıyorsunuz.
Bin bir çeşit var Allah aşkına çeşitimiz.
Evet. Şimdi e, yün daha sonra girdi işin içine ama e, önce bir mağazayı tanıyalım.
En son aynı.
Burası kaç metrekare bir yer?
yüz yirmi beş metrekare.
Evet. Siz varsınız, çocuklarınız, aile böyle hep beraber burada çalışıyorsunuz.
Ailece, ailece yardımlaş, evet, yardım ediyorlar.
Peki raflarda geniş bir ürün gamı var dedik ama neler var?
Beraber çalışıyor.
Şöyle mağazayı bir anlatalım.
Ee, üstadım bizde genelde incik, boncuk, iğne, iplik, e, yün, penye iplik, keçe, kumaş boyası, püskül, yani düğme gibisi say.
Evet. Evet. Böyle farklı farklı küçük objelerden tutun da büyük objelere kadar.
Farklı yani. Aynen, aynen.
Peki şimdi burada bu renk cümbüşün içerisindeki bu ürün gamının çeşitliliğini nerelerden getiriyorsunuz?
Biz genelde İstanbul'dan çalışırız.
Bir katalog çalışması mı yapılıyor her sene?
Tahtakale. Ee, kat, şimdi yünde öyle.
Evet.
Yünde mesela Nako Alize'yle çalışırız. Nako Alize'nin mesela bu sene altmış tane ürünü varsa önümüzdeki sene üç dört tanesini beş tanesini eliyorsa yeni altı yedi yeni ürünü katıyor kataloğa. Biz de tabii mümkün mertebe yeni ne çıkıyorsa onu getirmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Yani biraz ürün çeşitliliğini takip, her sene yeni gelen ürünler burada mağazada buluşuyor.
Aynen. Kesinlikle aynen.
Peki gelen konuklar oldu ya, talepler yapıyor.
Aynen öyledir. Doğru
Tabii eksik şeyler de olabilir. Bunlar da herhalde böyle not alıp siparişlerle değerlendiriyorsunuz değil mi?
Kesinlikle değerlendiriyoruz. Kesinlikle, aynen kesinlikle öyle. Müşterilerimizin kesinlikle ihtiyacını e, karşılama Lan yani kendimi mükellef görüyorum.
Evet. Buradan boş çıkartmayalım diyorsunuz konukları.
Aynen, kesinlikle, aynen. İnşallah Allah izin verirse.
Bu da önemli. Peki sektörle ilgili bir hedefiniz var mı kafanızda? Şimdi küçük bir yerden başladınız, geldiğiniz noktadan memnunsunuz anladığım kadarıyla.
Vallahi Allah'a şükürler olsun. Halime şükrediyorum.
Evet.
Şükür.
Büyümeyle ilgili bir şey var mı kafanızda?
Vallahi
Şubeleşmek, mağazalaşmak, ne bileyim böyle bir şeyler var mı?
şimdilik böyle bir hedefim yok.
Evet.
Allah kısmet ederse zaman gösterecek.
Mevcut kaliteyi diyorsunuz koruyacağız.
Kesinlikle aynı tabii.
Zaman her şeyin ilacı diyelim o zaman.
Her şeyin göstergesidir yani. Kesinlikle. Aynen.
E, gayet güzel.
Aynen.
Peki hizmet verirken neye dikkat edersiniz? Şimdi bir esnaflık adabı da var.
Vallahi ben özellikle benim mal alımında, mal seçiminde kesinlikle çok titizimdir.
Müşteri memnuniyeti açısından. Kaliteli birinci sınıf herhalde malzemeler.
Mümkün mertebe birinci sınıftan ziyade renk ürünleri e, öyle e, herhangi bir özel özen gösteririm yani renk konusunda, şey konusunda ne bileyim kesinlikle çok titizimdir yani.
Dikkatlisiniz yani. Evet. Diyorsunuz buraya gelen ürün kaliteli olacak.
Temiz ve düzgün olsun.
Düzgün olsun.
Aynen.
Müşterimize karşı mahcup olmayalım diye düşünüyorsunuz anladığım kadarıyla.
Kesinlikle.
Peki e, hedefleri de aldık. Bir de şey alalım. E, teşekkürünüzü alalım. Sizi destekleyen, tercih eden şöyle Mardin halkına.
E, tabii ki bu biz Mardin halkının sayesinde ayakta durabiliyoruz. Onların sayesinde ayaktayız. Allah e, bütün müşterilerime saygı ve sevgilerimi sunarım.
Evet. Hepsine teşekkür ederim. Evet. Peki ben size başarılar diliyorum.
Müşteri veli nimetimizdir.
Tabii müşteri her zaman önemli.
Bizim veli, veli nimetimiz yani.
Sonuçta e, sizi ayakta tutan onların verdiği destek ve güçtür.
Kesinlikle. Ekmek kapımız yani.
Sonuçta burası da bir ekmek kapısı dediğiniz gibi.
Yani.
Peki başarılarınız daim olsun.
Çok teşekkür ederim.
Ailenizle birlikte bölgeye kattığınız değerli hizmetten dolayı kutluyorum.
Şeref verdiniz. Çok teşekkür ederim. Şeref verdiniz.
Evet. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Tekrar hoş gelmişsiniz güzel memleketimize.
İnşallah <laughs> sağ olun. İnşallah ilerleyen zamanda farklı bir hizmetinizde tekrar buluşmak dileğiyle.
İnşallah bekleriz.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Baş üstüne Allah'a emanet olun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Dinler şehri Mardin Artuklu'dan sektörün en iyisi Cemre Tuhafiye Boncuk Dünyası'ndan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü Merkez Stüdyo'dan aktarıyoruz. Hoşçakalın.